Sevgili çocuklar, bizim çocuklar ve Barışcan'da resim ve el işi köşesindeyiz. Ne kadar mutluyum bu köşede olduğum için biliyor musunuz? Peki siz? Oo, peki. Okulda sınıfınızda resim ve el işleri mutlaka yapıyorsunuz. Zaten burada iki tane örnek getirildi. Bu iki güzel resmi arkadaşlarımız nasıl yaptıklarını bana anlatacaklar. Ama ondan önce ben size çok özel afişler getirdim. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Aile hekiminizle tanıştınız mı? Mikrofonu hemen uzatalım evet diyenlere bakalım. Kimler aile hekimleriyle tanıştılar?
Evet.
Evet, kim tanıştı? Evet. Sen mi tanıştın? Gittin mi hiç aile hekiminin yanına? Hı? Kim tanıştı? Evet, tanışan bir arkadaşınızın almasını sağlayın mikrofon. Evet, seni dinliyorum. Bir ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Evet. Hastalandığın zaman mı gittin?
Evet gittim. Baktı.
Nasıl, güzel miydi doktorumuz?
Evet.
İyi baktı mı sana, seni iyi kontrol etti mi?
Evet. Evet.
Çok güzel, peki, çok teşekkür ediyorum tanıştığın için.
Sonra ilaç yazdı.
Efendim?
Sonra ilaç yazdı. Ben de onun ilaçları yazdı içtim.
İlaçlar verdi sana, sen de o ilaçları içtin ve iyileştin. Peki o zaman sana bir başka afiş daha gösteriyorum. Bakın, çok ilaç değil, doğru ilaç iyileştirir. Bazen böyle şeker gibi önümüze gelen bütün hapları kullanıyoruz. Hayır, bu çok yanlış sevgili çocuklar. Bu çok önemli bir bilgi. Sakın sakın öyle kulaktan dolma ilaçları sakın sakın kullanmayın. Oldu mu? Doktorun verdiği ilaçları kullanmalısınız. İşte bu haftaki afişimiz, bakın bir kez daha gösteriyorum. Çok ilaç değil, doğru ilaç iyileştirir. Peki kim böyle çok fazla ilaç kullanan var mı aranızda? Konuşmak isteyene gönder mikrofonu. Evet, bir bakalım. Evet. Evet. Söyle bakalım. Hangi ilaçları kullanıyorsun sen, öyle annene babana danışmadan mı kullanıyorsun?
Ben bir kere... Hayır.
Hı? Kime danışıyorsun peki?
Anneme.
Ne oldu? Sen nasıl oldu böyle çok ilaç kullandın?
Hasta olduğum için.
Hasta oldun.
Evet.
Doktor mu sana yazdı bu ilacı ve kullandın?
Evet. Evet.
Çok mu ilaç aldın?
Evet.
Peki hiç böyle hani teyzenizin, dayınızın size verdiği ilacı kullandığın oldu mu? Ha?
Hayır.
Hayır, asla. Ne yapıyoruz? Dayımızın, teyzemizin vermiş olduğu ilaçları kullanmıyoruz. Sakın sakın o hatayı yapmayalım. Bakın burada bir afişim daha var. Şunu da gösterelim lütfen. Şöyle tut ucunu. Evet. Bakın çok önemli. İşte çok ilaç değil, doğru ilaç iyileştirir. İşte bu haftaki resim ve el işi köşemizde Bize getirdiğimiz, bize yollanan afişleri de gördük sevgili çocuklar. Çok ilaç değil, doğru ilaç iyileştir. Bir alkış yok mu bu afişe? Bu afişe çok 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 alkış yok mu? Bakalım bir başka afişimiz daha mı var ne? Dur bakalım bu nedir? Oo, bu da çok güzel bir afiş. Bakın tutalım şöyle ucunu. Bak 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 bak. Sağlığa adım atalım. Şimdi buradan eve gidince ne diyorsunuz annenize babanıza? Barışcan abi dedi ki bundan sonra çok yürüyüş yapmalısınız anneciğim babacığım. Neden? Çünkü çok yürüyüş yapanlar ne oluyor? Sağlıklı oluyor. Sağlığa adım atalım. Bu da bizim bu haftaki afişlerimizden bir başkasıydı. Var mı içinizde böyle yürüyüş yapmayı seven? Şöyle mikrofonu gönderelim o arkadaşımıza bakalım. Evet, evet, ayağa kalkalım, seni görmek istiyorum. Evet. Yürüyüş yapmayı seviyor musun?
Evet.
Ne kadar çok?
Dünyalar kadar.
Oo, peki o zaman. Harikasın, harikasın. Çok teşekkür ediyorum sana. Peki, alkışlayalım arkadaşlarımızı. Şimdi yanımda bu hafta çok önemli iki arkadaşımız var. Hemen seninle tanışalım. İsminiz nedir?
Ceren.
Ceren ve Deniz bu hafta bana iki tane güzel el işi getirmişler.
Deniz.
Ama çok sevdim bu masaya bu el işlerini getirdiğim için çok düşündüm öncelikle ama bunu evinizde siz de yapabilirsiniz. Öncelikle Ceren'le başlayalım. Ceren bir nazar boncuğu getirmiş. Ama Ceren'cim yani tüh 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 41 kere maşallah değil mi bizim programımıza?
Evet.
He? Bizim programımız gerçekten de böyle nazar boncuğu takılacak bir program değil mi?
Evet.
Şöyle o zaman gösterelim. Ceren'in bu armağanı harika, çok sevdim. Şimdi Ceren nasıl yaptın bir anlat bakalım.
İlk önce el işi kağıtlarını aldım.
Hı. Evet ve onları.
Ve onları kıvırdım.
Hı.
Sonra şuralara yapıştırdım. Şu ortaya da sim döktüm.
Evet güzel, bakın önce el işi kağıtlarını, fon kağıtlarını, daha çok fon kağıtlarını kullanmış Ceren. Ve onları buruş buruş yapmış.
Evet.
Tabii önce bir daire kesmişsin. Bu daireyi nasıl kestin? Herhalde öğretmenin...
İlk önce şey yaptım.
Hı.
Büyük bir şey, yuvarlak şey aldım.
Önce çizdin sanırım.
Evet, önce şeklini çizdim, sonra
Ondan sonra o daireyi kestin. Ve üstüne renkli fon kağıtlarını buruşturup ne yaptın? Yapıştırdın. Çok güzel olmuş, eline sağlık. Harika. Evet çocuklar, bunu evde bugün denemenizi istiyorum. Çünkü hepinizin evi biliyorum. 41 kere maşallah denilecek kadar güzel evlerde oturuyorsunuz. O yüzden bunu yapıp evlerinize asın, benden söylemesi. Ve yanımda bir başka arkadaşım daha var. Seninle tanışalım.
Adım Deniz Enkın.
Deniz. Merhaba Deniz, nasılsın?
İyi.
Ve Deniz, sen bize bir kış resmi yapmışsın.
Evet.
Şöyle bir gösterelim.
Şöyle mikrofonu al sen. Ben göstereyim, sen konuş. Deniz, harika yapmışsın. Öncelikle en çok hangi malzemeleri kullanmışsın?
En çok pamuk kullandım.
En çok pamuk kullandın. Öncelikle resim kağıdına ne yaptın? Resmi mi çizdin?
Hı hı.
Neler var bu resimde? Bir anlat bakalım. Hangi objeler var?
Pamuk var, ondan sonra karlar var,
Yani resimde neler var? Bir Noel Baba var. Başka ne var?
Noel Baba var, ondan sonra ağaçlar var, karlar var.
Ağaçlar var ve kar, dolu dolu kar var. Bu karları nasıl yaptın?
Pamuktan.
Pamuktan ama böyle yuvarlak yuvarlak yapmışsın. Nasıl bunu becerdin böyle?
Ve elimde katlayarak yaptım.
Hı?
Elimde
Elinde yuvarlayarak yaptın.
buruşturarak
Alt kısmı da sanırım dolu dolu pamukçuklar çizmişsin. O da çok güzel olmuş.
üstüne resim ekledim.
Evet, evet, çok güzel. Ve yan tarafta da çam ağaçlarını hangi malzemelerden kullanmışsın? Renkli el işlerinden kullanmışsın sanırım.
Evet.
Peki. Peki sevgili çocuklar, bu resmi de henüz kış mevsimi bitmemiş. Bu yüzden bu resmi seçtik. Bu resmi de siz bu hafta ne yapıyorsunuz? Değerlendiriyorsunuz. Ve hepiniz bu resme benzer resimler lütfen yapıyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum masada konuk olduğunuz için. Bakalım sırada ne var şimdi? Hep birlikte izliyoruz.